Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ramazan alış ben. Arkadaşlar bugün size halk günü yapacağım ama inanın bana kuşların hepsi star kuşlar. Bir tanesi kaçtı kümesten dışarıda, Arap erkek. Güzel. Bakın inanın bana normalde bu kuşlar hep hani uygun kuşlar değil arkadaşlar. Bak kanadını bantlamıştım. Yarışı kuş attık. Erkek. Çok büyük kuş. Alan güle güle uçursun. Kanadı bantlıydı ya, çözüldü. Hazır o kuş arkadaşlar. Bilginiz olsun. O kuş hazır normal. Bir tane şöyle sabun erkek vereceğim. Arkadaşlar kaç gündür yarışa kuş atıyorum, o yüzden kuşları bantlıyorum hep. Şöyle bir tane erkek vereceğim. Götü kolu güzel. Güle güle besleyin. Şöyle bir tane erkek mavi vereceğim. Yine alan güle güle. Nasıl güzel. Bir tane böyle arkada ve beyaz vereceğim yine. Kuşlar güzel. Arkadaşlar bunlar turbolar. Turbolar. Bir tane şöyle sabunu vereceğim yine. Arkadaşlar bu dişi alan uçursun. Ben buna kanadını dizdirdim. Vallahi alan uçursun, büyük kuş uçuracak. Bak tekrardan söylüyorum. Yine böyle bir tane Arap erkek vereceğim. Kuş güzeli. Kanatları makaslayacak. Bir tane böyle arkada ve çakmaklı vereceğim. Bu Sultanbeyli Ayşe'nin kuşudur bu kuş. Güzel kuş. Yine şöyle bir tane sabuni vereceğim. Kuş da çok güzel. Kanadı makaslı. Bir tane böyle şekeri erkek vereceğim. Uçurun başladım. Evet, böyle bir tane sabuni vereceğim. Böyle bir tane dişi sabuni vereceğim. Yine kuş güzeli.
Bakın burada kaç tane var? 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12, 13 bu maviyle beraber. Dur burası. Ya şuraya da gösterelim gel. Evet arkadaşlar, bir de burayı vereceğim. Burada bir tane sabuni hariç hepsini vereceğim. Arkadaşı aradım, sağ olsun beni kırmadı. Yap dedi. Sabuni hariç, erkek sabuni hariç hepsini vereceğim. Alın güle güle besleyin. Burada çok kaliteli kuşlar var yine aynı şekilde. Akşam çok güzel bir halk günüyle karşınızdayım. Beni göster. Bu kuşları kaçırmayın. Bak bak bak, mavi kalktı. Yok çakmak yok. Bak bak, yürüyor yürüyor, çek. Neyse tamam. Evet abiler, görüşürüz akşam kampanya. Halk günü. Kendinize iyi bakın.